Ayşe, kime o kahve?
Hanım ama sana da yapayım ister misin gelin ağam?
Yok sağ ol. Sen ver onu bana. Ver ver. Buyurun. Boran'ın yarın duruşması var. Küçük bir ihtimal olsa da serbest kalabilir. O eve dönmeden önce sizinle konuşup kapatmak istediğim bir konu var. Beni sevmediğinizi ve istemediğinizi biliyorum. Ama ben oğlunuzu çok seviyorum. Ve biliyorum ki oğlunuz da beni. Yaşadığım sürece ne Boran'dan ne de Bedirhan'dan ayrılmaya niyetim yok. Boran isterse canımı seve seve veririm. Ama o onun için ölmemi değil, yaşamamı istiyor. Ben de öyle yapacağım. Bunu bilmenizi istiyorum. Afiyet olsun. Her gün, her gece sev beni. Bütün kainat tanıklık etsin ki Sıla Boran'a deli gibi aşık. Onsuz yapamıyor.
Hanimiş benim gülüm. Hanimiş anne. Babayla konuşup gelecekmiş. He? Kıyamam ben sana.
Ayşe, uyumadı mı daha o?
Şey hanım ağam. Gelin hanım başını yıkadıydı da. Ama işte uyuyacak herhalde.
Aa, senden kahve bekli.
Kahve. Ben hemen yaparım.
Hadi koy oraya.
Hemen hanım. Bismillah.
Hadi.
İyi geceler canım.
Sensiz nasıl iyi olsun ki? İyi geceler bir tanem.
Ağam. İnşallah yarın çıkarsın ağam.
Niye? Çok mu sıkıldın benden?
Estağfurullah, ben hani yarın mahkemem var diye öyle dedim.
Şaka yaptım. Hadi geç oldu, yat artık.
Sen uyumayacaksın mı ağam?
Yok, benim uykum yok.
Bir kahve getireyim sana.
Hiç uyumayayım değil mi?
Bir çay getireyim o zaman.
Getir bakalım içelim.
Derhal ağam.
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Canımın canı. Boran'ımın canı. Nenen sana kurban olsun. Piş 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 piş. Bismillahirrahmanirrahim. Ey bebeğime. Piş piş. Torunuma piş piş. Oh, dünyalara değişmem oğlumu. Kurban olsun nenen sana. Yavrumun yavrusu, torunum, Bedirhan'ım, torunum.